Önümüzdeki yarıda ne yapacağını tartışırız. Aldığımız duyumlara göre Bucaspor'un gelirleri tamamen Bucaspor'a verilen belli başlı yerler vardı. Halı sahalar varmış daha doğrusu. Halı sahalar, kantinler,
Cemil Şeboy İzbak tesislerinden bahsediyorsun.
İzbak tesisleri, ondan sonra Buca Arena'nın altındaki kantin tarzı yerler.
Evet.
Buca Fan Club'da da bir haber okuduk geçenlerde. Bu haberde buraların Bucaspor'dan gelirlerinin alındığı, yani artık Bucaspor'a değil, Buca Belediyesi'ne ait özel bir şirkete gittiğini duyumlarını aldık.
İddiaları var.
Şimdi biz en büyük, en güzel örnek Bucaspor'un belediye ile kaynaşan, belediyenin desteklediği, tamamen belli bir yerlere getirdiği Bucaspor örnek veriyorduk İzmir'e, diğer belediyelere örnek olmasını gösteriyorduk hep. Stadı kendi stadında oynayan, kendi stadını kendisi yapabilen bir semt, kulübüne sahip çıkan bir belediye diye örnek gösterirken böyle duyumları almak bile insanı moralini bozuyor açıkçası.
Tabii Bucaspor'un da maddiyata çok ihtiyacı var.
Ya 1 milyon paradan bahsediliyor burada.
Zorlu takımlarla mücadele. 1 milyon TL de önemli bir rakam Bucaspor.
Yani Bucaspor'un hayatta kalabilmesi, gelişebilmesi için çok önemli bir para. Şimdi Bucaspor'a Buca Belediyesi de destek olmayacaksa kim destek olacak diye, eğer bu duyumlar doğruysa açıkçası çok üzülürüm. Neden dersiniz? Bucaspor zaten Süper Lig'e çıktığı zaman sahipsiz kaldı.
Evet.
Ne İzmir'deki diğer kurumlar, belediyeler, hiç kimse Bucaspor'a sahip çıkmadı.
İstersen bir telefon bağlantımız var bu konuyla ilgili. Evren Yiğit telefon hattımızda, Bucaspor Taraftarlar Derneği Başkanı Evren, merhabalar. Konuyla ilgili senin düşüncelerine başvurmak istedik birinci ağızdan. Çünkü iddiayı yapan da sizin derneğiniz. Bu konuda önemli bir iddia. Gerçekten Bucaspor'u ilgilendiren bir iddia.
Merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum ilk önce.
Merhabalar Evren.
Hayırlı akşamlar.
Maalesef anlattıkları doğru Mithat Bey'in. Eski günlerde yad ederken onu eski belediye, Bucaspor, işte taraftar bütünlüğü falan gözlerim doldu biraz o günleri hatırlarken. Şimdi bizde hani çok karışık durumlar var. Ben şöyle söyleyeyim. Tüm gelirlerimiz bizim sistematik bir şekilde Buca Belediyesi'ne bağlandı her nedense. Yani bunlardan ben size birkaçını söyleyeyim. Şeyi düzelteyim ilk önce de bu İzvak'ta bağlı olan halı sahalar falan değil. Onlar aynı şekilde devam ediyor. Bizim de aramızda da bizim Şirinyer'deki halı sahalar ve normal sahalarımız vardı. Ondan sonra tekrar Şirinyer'deki pazarındaki otoparkımız vardı. İşte semtin birkaç yerinde bulunan Bucaspor kamuflajlı baz istasyonları vardı GSM operatörlerinin. Arena stadındaki sahalar ve halı sahalar vardı. Daha sonra Arena stadındaki kantin ve diğer gelirler.
Vardı. Başka aklıma gelenler, şimdi Bucaspor'a ait Milli Emlak'ta olan, tamamen mülkü Bucaspor'a ait olan Milli Emlak'tan kiralanmış yerler belediye alıyor kirasını nedense. İşte saydım kalem olarak bir 7-8 kalem oldu zaten.
Evren Bey, bunlar ne zamandan beri oluyor?
Bunlar zaman yani bir kere de hemen yapılmadı. Zaman içerisinde birer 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 şu an hepsi tükendi. Hepsi şeye bağlandı. Buca Belediyesi'ne bağlandı. Şu an yöneticilerimiz de ses çıkaramıyor. Yani öyle bir şeyde kaldık, ikilemde kaldık. Şimdi burada ses çıkar, her zaman bilirsiniz bu konularda yani taraftar artık patlar. Yani biz de artık bunları biliyorduk zaten daha önce ama şimdi devre arasına kadar da sabretmek zorundayız.
Doğrudur.
Çünkü takımımız da iyi gidiyor. Yani çok ufak bir destekle Süper Lig hayal bile değil. Fakat sanki böyle Süper Lig'e giderken biz birileri bizim önümüze geçmeye çalışıyor böyle kendi içimizden gibi oldu.
Bir şey sorabilir miyim? Peki bu verdiğiniz iddiaların kanıtları var mı elinizde? Dayanakları var mı?
Tabii ki ben bunun evraklarını gördüm. Şahitlerim var. Ne bileyim siz bunları direkt zaten gidip konuşursanız diğer yöneticilere, kulüpteki yöneticilere ve belediyeye de gidip sorabilirsiniz. Ya bunlar bunlar varmış. Böyle bir her yerde bu kanıtlı ispat.
Zaten şu an sizin bu söylediklerinizden sonra belediyeye, belediyedeki yetkili kişi ya da belediye başkanına, Buca Belediyesi'ne cevap hakkı doğuyor.
Herkes bağlanabilir, herkes de konuşabilirim. Herkes de konuşabilirim.
Yani bu, peki siz bu sezon başından beridir böyle gidiyor bu olaylar diyorsunuz anladığım kadarıyla. Yavaş yavaş ilk önce kantini aldılar, daha sonra otoparkı.
Evet, evet.
Yavaş yavaş tamamen hepsi Bucamar'a bağlandığını iddia ediyorsunuz şu an.
Evet, işte bu gelirlerin de biz yani bir hesap ettik 900 milyar bir trilyon hemen hemen yani 1 milyon lira yapıyor. Yani bizim gibi bir kulüp için 1 milyon çok büyük bir para. Hele bu
Büyük para.
Önemli bir para. Evet.
zor zamanımızda. Yani Mehmet Bektur Allah ondan bin kere razı olsun. Çok kötü bir zamanda geldi. Seyit Özkan'la biraz aramız bozulmuş kulüp olarak o sorunu çözdü. Diğer sorunları çözdü. Şimdi karşısına bu sorun çıktı. Yani o da ne yapacağını bilemez durumda. Korkuyoruz. Başkanımız da yıpranacak, o çekip gidecek. Bu sefer komple ortada kalacağız. Yani destek olmamız gerekirken köstek olunuyor yani. Biz desteğinden de vazgeçtik. Yani destek olmasınlar istemiyoruz ama köstek olmasınlar bari. Yapanlara yani yapanlara köstek olmasınlar. İnanın ki çok doluyuz.
Umarız bu şekilde olmaz, köstek olunmaz. Çünkü Bucaspor İzmir açısından çok önemli bir kulüp ve bizi Süper Lig'de en yakın zamanda temsil eden kulübümüz. Söyledikleriniz gerçekleşmez ve Bucaspor bu gelirden mahrum kalmaz. Zaten tribün gelirleri olsun, diğer gelirler, sponsorluk gelirleri açısından İzmir takımları geride. Bir de sizin dediğiniz konuda gerçekleşirse bu gelir daha da azalacak ve bu İzmir futboluna en başta zarar verecek, Bucaspor'a zarar verecek.
Evet.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Evren Bey.
Ben teşekkür
Önümüzdeki haftalarda da yine bu konuyla ilgili araştırmalarımız devam edecek. Sizle de tekrar bilgi alışverişinde bulunmak istiyoruz.
Peki teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler.
Şimdi bu Evren Bey'in dediği doğru ise hani Bucaspor harcanıyor diyebilirim ben.
Önemli bir konu gerçekten. Evren Bey'in bildirdiği konu.
Yani bunu söylerken de hiç çekinmiyorum.
Yani önemli gerçekten.
Çünkü şimdi Bucaspor'a Buca Belediyesi de destek vermeyecekse zaten belediyenin destekleriyle hemen hemen ayakta kalan bir kulüp. Şimdi burada Evren Bey'in de taraftar olarak, taraftar derneği başkanı olarak tabii ki belli bir sıkıntılar içine girmesi çok normal. Çünkü bu 1 milyon dediğimiz, yani eski parayla 1 trilyon Bucaspor'un ayakta kalmasını sağlayacak paradır. Hani bazı kulüpler için bu para küçük olabilir ancak Bucaspor için cidden büyük bir paradır. Hele ki şu zor dönemlerinde, zor geçirdiği günlerde Süper Lig'e çıkmış bir takım. Süper Lig'den destek göremeyip düşmüş. Ki birçok örneğini biliyoruz. Süper Lig'e çıktı. Örneğin Göztepe çok zor günler yaşadı. Destek alamayıp ta amatöre kadar indi. Kocaeli Spor öyle. Sakarya Spor öyle. Süper Lig'e çıkıp kaybolan birçok takım var. Ben burada Bucaspor taraftarını takdir ediyorum. Bucaspor halkını takdir ediyorum. Neden derseniz sadece kendileri kulüplerine sahip çıktılar. Ve kulüp 2 yıldan beri PTT 1. Lig'de tekrar devam ediyor. İlk 6 içinde en büyük adaylarından biri diyebilirim. İlk iki için belki zor. Ancak aldığımız bu duyumlar, bu söylentiler içerisinde Buca'nın ilk 6'ya bile girmesi büyük bir başarı olacaktır diye düşünüyorum.
Umarız böyle bir şey gerçekleşmez. Bucaspor'dan bizim beklentimiz büyük. Her zaman bunu söylüyoruz. İyi bir teknik direktörü var, iyi bir kadrosu var. Bunları hak etmiyor Bucaspor. Bu konular gündeme taşınması da bizim görevimiz. Cevap hakkı doğan yerlerde bize bu konularla ilgili bilgi verebilirler. Cevap.